Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhaba. Bir kulübün destekçilerinden de ciddi bir kat isabetsiz. Tehlikeli bir vuruş.
Buradan da bir fırsat doğdu. Muazzam bir efor.
Ödegaard. Değerli bir fırsat ve şut geliyor. Ve pasa müdahale geldi. Bitirmek istiyor. Sıra dışı bir gol. Çok klas bir bitiriş. İnanılmaz bir vuruştu. Kırdı geçirdi resmen.
Kaliteli bitirdi. Kontrolü hiç kaybetmedi.
The goal scorer for after 14 minutes is
Müthiş bir gol açılandırıyor.
Cristiano Ronaldo ilerlemeyi başardı. Büyük şans. Ve gol geliyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Enfes, akıllara durgunluk veren vuruş. Boşa çıkan topu almak için mücadele. Evet, şut şansı. Maradona. Guti. İyi yolladı. Olağanüstü bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Güçlü ve isabetli bir vuruş.
the goal 57 minutes is number 8.
Diyecek çok açıklık yoktu ama harika bir şutla hedefini
30 dakikayı geride bıraktık. Neymar! Top ağlarda! Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Olağanüstü, şahane bir gol.
The goal after 31 minutes is number 20.
O kadar güzel falso verdi ki.
Karşı atak başladı. Messi uzaklardan deniyor. Evet, muhteşem. Kaptan son noktayı koydu. Gerçekten çok güzel vurdu.
Etkileyici bir şut izledik.
Evet, Messi yakalayabilirse enfes bir Saka. Top ağlarda. Koştular resmen. Durmak bilmiyorlar. O kadar iyi falso verdi ki
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok girdi.
Goal scorer for Fenerbahce after 44 minutes is
fark 2 oldu. Ve ilk devre tamamlandı. Keyifli bir yarı izledik. 2 gol farkı olsa da her şeyin mümkün olduğu bir maç izliyoruz.
Vurdu gönderdi. Ve gol! İkinci yarı çok hızlı başlıyor. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
The goal scorer for Fenerbahce,
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor. Guti ezili rakibiyle karşı karşıya. Guti! Fevkalade bir gol! İnanılmaz bir performans! Değerli, çok değerli bir gol! Durum yeniden eşit diyoruz.
Guti,
Bir gol.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo.
Guti,
Savunmayı darmadağın eden tempoyu tuttur.
Adeta şov yapıyor.
20,987.
Neymar! İnanması güç bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Bambaşka bir hal aldı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
The goal scorer for Fenerbahce after 6.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Eşitlik bozuldu. Şutu gönderdi. Messi enfes oynadı. Şansını deneyecek. Çok güzel bir gol. Skor bir kez daha eşit.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerini azimle devam ettiler.
The goal scorer for Fenerbahce, number 14,
Muhteşem. Evet Gökhan, topa ne kadar yön vere...
Manan Yıldız yine ortaya doğru vuruyor. Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Kalite örneği bir gol. Muhteşem vurdu. Bir gol kaydetti.
Maçın sonu kargaşa dolu olacak.
Şut deneyecek. İyi deneme.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma. Topu vakit kaybetmeden geri. Saka! Etkileyici bir gol. Her şey bitti sanarken enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok.
The goal scorer for Fenerbahce, number
Top resmen fikir değiştirdi.
90 dakika eşitlikle tamamlandı ve
for Fenerbahce, number 18, Guti, number 9, Conte.
90 dakikanın sonunda takımlar birbirine üstünlük sağlayamadı. Boş alana iyi pas. K, K. Bitirebilecek mi? Evet, top.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Başarabilir mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Her şey bir anda oldu.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
İyi yolladı. Kaleci dışarı çıkışını izliyor. Saka. İlk uzatma devresi tamamlandı. Evet, kazananı belirlemek için son bir şans var. Pas yerini bulamadı. Rakiplerin arasından tehlikeli vuruş. Gol! Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Müthiş bir gol. Gerçekten
Number 9, Mbappe.
Fenerbahçe artık önde.
Bekliyorduk açıkçası.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün ver. Uzaklardan deniyor. Olağanüstü bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor. İsabetli bir vuruş.
In extra time is number 22,
Şahane bir gol izledik.
Etkileyici bir şut izledik.
Paul Scholes.
Güçle kontrolü dengelemek zordur ama o zoru başardı.
Paul Scholes.
Hakan Çalhanoğlu. Scholes. Kaleyi görüp şansını deniyor. Güzel bindirdi. Maç sona eriyor. İnanılmaz bir maçtı. Başından sonuna kıran kırana geçti.